Nijerya'ya meteor düştüğü, 70 civarı evin yıkıldığı ve birçok kişinin hayatını kaybettiğine dair sosyal medyada birçok içerik paylaşılıyor. Videoda görünen ve meteordan kaynaklı oluştuğu iddia edilen çukura bakıldığında zaten bu nasıl meteor düşmesi diye düşünmeden edemiyor insan. Geniş çaplı bir görüntü değil, ancak görülebildiği kadarıyla meteora dair parçalar yok mesela etrafta ve sadece bir çukur oluşmuş. En azından düşen bir cismin bir süre sürüklenmesi ya da yatay bir şekilde çukur oluşturması gerekir diye düşünüyorum. Ayrıca 70 kadar evin yıkıldığı söyleniyor. Ama videoya dikkatli bakıldığında ve olay yerine ait olduğu iddia edilen fotoğraflara bakıldığında etrafta en azından söylendiği kadar evde bulunmuyor. Konuyu biraz araştırınca bu videonun 28 Mart'ta paylaşıldığını gördüm. Asıl olay ise şu: patlayıcı yüklü bir aracın infilak etmesi oluşan bir çukur söylentileri mevcut. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımdaki diğer videolara göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.